Dikme bizleri bekliyor. İlk dilimde konuşmuştuk biz Beşiktaş'ı ama tabii ki maç öncesi atmosfer nasıl, bunu Sercan'a soracağız. Özellikle de Cenk tabii ki test sonucu merakla bekleniyor. Yeni bir bilgi var mı onu da soracağız. Sercan, söz sende.
Ezgi Toper, Dolmabahçe'den, Vodafone Park'tan mutlu günler dileyelim. Hem Ergin Aslan'a hem Nevzat Dindar'a selamlar. Dolmabahçe'de gerçekten çok güzel bir hava. 15-16 derecelik, artık tişörtlerin çıktığını sokakta geçen vatandaşa da baktığımız zaman görebiliyoruz. Güneşli bir hava. Beşiktaş açısından da Alanyaspor açısından da farklı anlamlar taşıyan bir maç. Alanyaspor inişli çıkışlı bir görüntü içerisinde. Çağdaş Atan bugün ayrı bir duygu içerisinde. Sezon başı bildiğiniz gibi Sergen Yalçın'ın teknik ekibindeydi. Yardımcı antrenördü. Alanyaspor'un teknik direktörü oldu. Bugün Sergen Yalçın'la karşı karşıya gelecek. Alanyaspor'da Efecan ve Kolkır bugünkü maçta Beşiktaş'a karşı forma giyemeyecek. Babacar'ın maçta oynayabilecek durumda olduğunu söyleyelim. Alanyaspor'da, Beşiktaş'ta pas atarken senin de belirttiğin gibi durumu en fazla merak edilen oyuncu Cenk Tosun ve Dorukhan tabii ki. Cenk Tosun ve Dorukhan saat 11 itibariyle koronavirüs testlerinden geçti. Türkiye Futbol Federasyonu Sağlık Heyeti'nin talimatnamesi gereği futbolcular karantina süreçleri, yani 10 günü doldurduktan sonra 11. gün test oluyorlar. Ancak henüz sonuç belli olmadı. Saat 14.30-15 sularında belli olmasını bekliyoruz. Muhtemel 11'imiz içerisinde Cenk Tosun'u yazıyoruz. Sebebi şu: Cenk Tosun hem 3 gün önce hem de dün sabah saatlerinde kendisi bir test oldu ve test sonuçları negatifti. Türkiye Futbol Federasyonu'nun testinin de negatif çıkması durumunda maç kadrosunda olacak. Keza aynı şekilde Dorukhan da. Beşiktaş'ta uzun süren bir mağlubiyet yaşamama durumu vardı. Artık hafta sonu itibariyle Kasımpaşa karşısında alınan mağlubiyet bu maçı biraz daha ayrı bir öneme taşıdı. Fenerbahçe'nin kazanması, Galatasaray'ın kaybetmesi, ancak artık onlar da biraz potada hissediyor kendisini. Bugün Beşiktaş'ı kazanmaktan başka bir çaresi yok. Full konsantrasyon hem Beşiktaş yönetimi hem de Nevzat Demir tesisleri bu maça hazır. Peki Beşiktaş'ta nasıl bir muhtemel 11 göreceğiz? Kalede Ersin Destanoğlu, savunmanın sağında Kasımpaşa maçında Rozier kanattaydı. Bugün gerçek mevkisine sağ beke geri dönmesini bekliyoruz. Savunmanın ortasında Vida ve Wellington. Sol bekte Rıdvan. Kasımpaşa maçında Ensakal oynamıştı. Sergen Yalçın genellikle dönüşümlü oynatacağını her fırsatta söylüyor. Bugün Rıdvan Yılmaz'ı bekliyoruz. Orta alanda Josef de Souza, önlerinde Atiba ve Adem. Kanatların birinde Ghezzal, diğerinde Larin, forvette ise Cenk Tosun. Cenk şu an resmi olarak maç kadrosunda değil, sonuç bekleniyor ama negatif çıkması durumunda az önce de belirttiğim gibi Cenk Tosun'un ilk 11 içerisinde olmasını bekliyoruz. Sergen Yalçın'ın bu süreçte Hem Sergen Yalçın'ın hem Murat Şahin'in, Murat Kaytaz'ın Cenk Tosun'la yakından ilgilendiğini, sık sık konuştuğunu ve karantinada olmasına rağmen antrenman programı, özel bir program belirlediğini, Cenk Tosun'un çalışmalarını o şekilde devam ettiğini söyleyelim. %100 hazır değil Cenk. 10 günlük bir karantinası vardı ama bu maçta oynamak istiyor, fedakarlık yapmak istiyor. Özellikle Sergen Yalçın'ın, Cyle Larin'in santrafor performansından memnun olmadığını da ayrı bir not olarak düşelim. Biz maç saatine kadar Beşiktaş-Alanyaspor maçına dair haberleri A Spor ekranlarında paylaşacağız. Ezgi Toper.
Sercan'a aktardıkları için çok teşekkür ederim ve kolaylıklar dileyelim. Şimdi Galatasaray'a geri dönmek istiyorum ben. Tam da Ozornwafor bu maçta da oynamayacaksa nerede oynayacak, ne zaman oynayacak dedi Nevzat.
Yok, ben şey dedim. Bu maçta da oynamıyorsa antrenmana çıkmamalı dedim.
Bunu dedin, tam olarak bunu dedin.
Yani antrenmana yer işgal etmemesi lazım. Yani sonuçta Galatasaray forması önemlidir. Bir yabancı kişinin yani şu maçta dahi ki bu oyuncu için sonuçta belli meblağlar verilmiş, komisyonlar verilmiş.
Tabii kontenjan dolduruyor en azından.
Yani niye yer işgal ediyor Ozan Vapur Allah aşkına? Bu maçta da oynamayacaksa niye Galatasaray'da? Bu eleştirilir. Ya bakın bu özellikle ofanstan defansa geçince oyuncular problem yaşıyor, sıkıntılar oluyor. Ben en kötü Ozan Vapur yer işgal etmesin derken en kötü bir tane genç alırdın. O Rıdvan gibi Beşiktaş'ta nasıl Beşiktaş kazandıysa genç, sen de öyle bir oyuncu kazanırdın. Ozan Vapor'da bu ışık yoksa, bu kadar kötüyse, tek antrenmanla milli takımdan Portekiz U21'inden dönmüş Gedson Fernandes stoperde oynuyorsa açıkçası Ozan Vapor'u niye o zaman aldı Galatasaray? Yani yeri
Aslında bütün hafta da idman yapmış, çok da çalışmış. Hani ekstra vakit de geçirdiği
yani tabii ki
Ki bekliyorduk, hepimiz de bekliyorduk.
söyleniyordu Florya'da. Herkes de bekliyordu, aynen öyle.
eğer ki biz de bekliyorduk. Sürpriz bir şekilde Gedson Fernandes oynadı. Kötü de oynadı. Yani bu saatten sonra yani Ozan Vapor'un antrenmanda olmaması gerekir. Eğer bu şekilde oyuncuya bakış açısı bu ise öyle düşünüyorum. Onu belirtmek isterim. Çünkü burada Fatih Hoca'nın, evet, Fatih Hoca'nın da bence psikolojisinin biraz olumsuz etkilendiğini son süreçten, tercihlerden de görüyoruz. Hocanın da yanlışları var. Nasıl Sergen Hoca da Kasımpaşa'da son maç biraz eleştiri konusu oldu. Fatih Hoca'nın da biraz formsuz olduğu bir dönem gözlemliyoruz. Şimdi ön tarafta oynayan oyuncuların savunmada yarattığı problemler, hadi kendinize geçtim. Biraz dünya liglerini, Avrupa'nın işte elit takımlarını, major ligleri izlediğinizde bunları görüyorsunuz. Liverpool'da Klopp bunu yaptı, sıkıntı yaşadı. Ne zaman ki gerçek mevkisi stoper olan oyunculara yöneldi.
Ki bunlardan bir tanesi de Ozan'dır. Bizim Ozan'ımız. Ki dün aslında kaybettiler ama genel olarak Liverpool biraz daha toparladı durumu. Van Dijk'tan sonra kolay değil yani sonuçta. Hollanda milli takımı da ondan etkilendi. Dolayısıyla Liverpool'un yaptığı yanlışı yaptı Galatasaray ve Fatih Hoca. Orta saha oyuncusundan savunma oyuncusu, özellikle ofansif yönü olan oyunculardan riskli oluyor. Bence sorgulaması gereken karardan biri Ozan Vapor'la ilgili düşüncemi söyledim. Bence yer işgal etmemesi gerekiyor.
Luyindama ve Marcao'nun dönüşü de tabii ilaç olacak diye bekleniyor Galatasaray'da. Ergin, senin yorumun.
Yani Luyindama ve Marcao'nun yokluğunda orayı üçleyen, dörtleyen alternatif oyuncularınız var. Bütün sezon bunu düşünerek bu planla yola devam edersiniz. Olur ki ikisi de aynı hafta olmasın. O zaman diğer planları devreye sokalım dersiniz. Tam da öyle bir hafta oldu. İkisi de yok devrede. Şimdi eğer Florya Metin Oktay tesislerinde çift kale maçta 11'i 11'i tamamlamak için oyuncu lazımsa öz kaynağınızdan oyuncuları stoper kullanabilirsiniz. Çift sahada idman olsun diye. Ozan Vapor'a gerek yok. Aynı düşünüyorum. Eğer sahada kullanmayacaksanız. Gedson'la başlaması hocanın orada belki Ömer Hoca orta saha hareketliliğinden bahsediyor. Gedson'u oraya çektiğiniz zaman Etebo Ömer'le oynuyorsunuz orada. Hatay Spor gibi o kadar hızlı çıkan ve orta sahası iyi olan bir takım karşısında hocanın planları başka bir yere gitmiş olabilir. Hadi başladınız ilk 45. Oyun devam ediyor. Oturtamadınız oyunu. İkinci 45'e Şener oynuyordu stoper. Ben bir ara yanlış mı gördüm dedim. Hani acaba kademe mi yaptı Şener orada? Bekten kademeye mi geldi diye. Yok, baktım baya baya stoper oynuyor Şener. Hocanın hatası sadece o bölgeyle ilgili değildi Nevzat. Şimdi